Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. El-Letaiful Beyaniye, Kur'an incelikleri dersine devam. Ma nensah min ayetin. Dünkü dersimiz buydu. İki ayettir. Ma nensah, ma şartiyedir ha. Nensah dedi. Ma nemhu demedi. Arada fark nedir? Bak mahay var. Silgi. Nensah var. Mahu var. Fesih, nesih, mesih. Arada fark ne? Ma nensah min ayetin. Nesih için delil getirilir. Size dün dersi söylemiştim. Dörde bölünür. Nemhu olsaydı İzanen bi ennallah Teala la yuzilu ethrel ayatil mensuha izale tamme. Mahu külliyen. Nesih. Mesela şimdi fotokopiye ne diyorlar güzel kardeşim? Nesih diyor, istinsah. İstinsah aslı var ha. Mahu demek ne demek? Bir şey kalmaz. Allah her kavramı maksuttur Kur'an-ı Kerim'de. Ma nensah yanında ma nemhu deseydi belagat düşer mi düşmez mi? Düşer. Başka kavram Allah'ın kavramı yerini tutmaz. Mesela geçen Mağripli bir genç var. Ahraşit diyorlar. Ahraşit. Mürtettir. Babası Müslüman, kendisi dinden çıkmış. Mağriplidir. Mağripler Arap değildir asas. Emaziktir. Ama Araplaşmış. Müstearaptır. Suriye'de müstearaptır. <laughs> Suriyeliler kendisi Arap sayırlar. Öyle değil. Müstearaptır. Tarihi iyi bilir. Tarihi bilmezsen küçük kalırsın. Kendi günün çocuğusun. Ama tarihte terassuk ehliysen işte ilim orada. Ahraşid diye bir elç Fatiha yerinde bir tane Fatiha yazdı. Fatiha bedele bir Fatiha. Hatta Talasim diye bir sure yazdı. Suretut Talasim. Hamim'in yerinde Talasim yazdı. <laughs> İnan ki güldürücü cümleler. Hepsi bende var. Silinmese. Kur'an belagatini bilen Allah'ın kavramları ne kadar yerinde Celle Celaluhu fevka takatil beşer olduğunu kelimelerden, harflardan, harekelerden anlarsın. Ama kumaşını iyi bilmen lazım, öyle değil. Sen bir dükkana girdin, kumaş tanımıyorsun elbiseleri. Laylona kumaş, kumaşa laylon diyebilirsin, öyle değil. Sen Kur'an'ı kavramlar doğru bilirsen, belagat dolu olduğunu, Allah'tan olduğunu anlarsın. Bel yubdilu minha şey'en bi ahir ya'kubu. İstinsah ne? Yerine başka bir şey giriyor ha. Fenneshu fi lisanil arab ibdalu emrin bi emrin yetluh bi hilafil mahvi lezi huve tamsul eser bil külliye. Mel fark? Anladınız mı? Allah ma nensah dedi, ma nemhu demedi. Sen ne anlarsın değerli kardeşim? Allahu Ekber. Demek bu ayet külliyen gitmiş demek değildir. Ca'a nazmul Kur'ani bi sigatil mudare nensah dedi. Dikkatli fiil mudare değil midir? Bir de ikincisi ev nunsiha yine fiil mudare. Niçin böyle? Makruneten bi nunil azama. Nun de var. İşareten ila teceddüdün neshi ve nisyani ve istimrarihima. Bu nesih devam eder. İstimrarla beraber nun, nensah nun. Remzen ila celalillah ve azameti ef'ali minen neshi vel insa'ellezi sarful kalbi anil ma'lum tecella fi hazel nazmil bedi' dakaikul maani esrarul belâge meydana çıktı. Mübrizeten icazel Kur'an fi ihtiyari elfazi ve terakibihi ve ma tahmiluhu min lataif delalat tefuku fevk kudretel beşer. Allemena Allahu iyyakum. Ma nensah. Bak ben Kur'an'da bir incelik daha söylerim, burada yazmamışım. Enseh demiyor, nenseh dediği anda ne içinde var? Bir incelik daha var. Azametten hariç ha. Cibril-i Emin'in payı vardır. İşareti var. Enzelna. Cibril-i Emin payı var. Enzeltu. Cibril'in payı yok.
Şu Kur'an deryasına talebe olsak. Nahu sarf bu işin ilkokulu öyle değil. Evet değerli kardeşim, minel beyanil celiyyi lafzate min ayetin tufsihu an ma'na ma'ş şartiyye ve tudihuhu maksud min aye huna ayat-ı şer'iyye lel kevniyye. Bak, ma nensah min ayetin. Ayet kaç manaya gelir? Kur'an'da 3 3. Alame, tekvini, teşri'i. Siyak sıbak delil karine olur ki buradaki ayet teşri'i ayettir. Kanunullah'ın değişecek. Hz. Musa döneminde kanun ayrıydı, şeriat değişebilir. İzhiye mevdi'un neshillezi yetecella fihil emr ve nehi. Emir, nehi, nesih nereye taluk eder? Tekvini değil, değil. Teşri'i. Tekvini ayetler değişmez. Kaç tane ayet var burada bu noktada? 5. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ tebdilen, tahvilen. Kaç ayet var? 5. Allah'ın ayetleri tekvini değişmez. Siyak sıbaka da baksan buna delil değil midir? Yu'eyyidu zâlike siyâku ve sibak. Siyak ne? Ön arka. Sibak ne? Ön tarafı. Siyak sibak arasında umum hususi mutlak vardır. Siyakın sibakın nereden delil olur? Bu dersten de evvel ra'ina geçmişti. Ra'ina. Onu tebdil et. Önzurna. Bak bir gitti bir geldi. Dikkat ettin mi? Ra'ina demeyin, önzurna deyin. Bu hangi ayettir? Teşri'idir. Nesih var mı? Değiştir. Bunu götür, bunu getir. Ama ayetin bir de nekire geldi. Ona ne diyoruz? Min ayetin. Tekitle beraber hiçbir ayet. Liyeşmel cemi esnafil ayat sevan kana Kur'aniye, Tevratiye, İnciliye. Var var var. Tevrat da nasıl kabul eder? İncil'de. Bak Kur'an hepsini heymene yaptı, kaldırdı. Kitaplar arasında nesih, Kur'an içinde nesih. Genelde kitaplar arasında nesih ittifaken tamam. Kur'an muheyminun aleyhima. Tevrat İncil'e karşı. Muheymin.
Fenneshu kema ve sabit fil Kur'anil Mecid. Nesh Kur'an'da vardır. Sabit beynel Kur'ani ve Tevrati vel İncili. Yok mu? Kur'an geldi hepsini nesh etti. İzil Kur'an muheyminun aleyhima bi icma'il ulema. Ve innema khussatil ayetu bi zikri itibaril gani. Niye ayet dedi? Ma nensah min kitap deseydi öyle değil. Ayet niye dedi? Orada da ayet var, burada da ayet var, öyle değil. Fel hüküm gayri maksur alel ayet bel verede fi sünnetin nebeviyye. Niye ayet dedi, sünnet demiyor? Kuntu neheytukum an ziyaretil kubur. Nesih nerede? Ela fezuruha. Hadis açık değil midir? Niye ayet dedi de Resulullah'ın sünneti deseydi? Sünnette de nasih var mı yok mu? Evet. Verede fi sünnetin nebeviyye şerife eyda kuntu neheytukum an ziyaretil kubur ela fezuruha feyye eyda min indillah ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Değerli kardeşim, evnun siha yarın size ifade eder. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.